Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılamaz deniliyor soruda. Biz parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Parçada neyden bahsediliyor? Almanya'nın kuzeyinde toprak altında çıkarılan bazı tahta mızraklar Avrupa'daki eski insanların etkin bir avcı olduğuna dair sağlam bir kanıt oluşturdu ve dört yüz bin yıl önceki Avrupalıların yaşantılarından bize bir kesit sundu ifadesinden biz e, A seçeneğine ulaşıyoruz. Arkeologlar tahtanın normal şartlar altında bu kadar uzun bir süre korunmayacağını, korunamayacağını, bu buluntuların, e, buluntuların bu sayede o dönemin hiç bilinmeyen bir yönünü aydınlattığını belirtiyor. Buradan da yine ve ilk cümleden de ağaçlarda elde edilen, elde edilen nesneler avlanma amacıyla kullanılmıştır, çıkarılır. Ve e, madende toprağın on metre altında ele geçen buluntuların bugüne kadar iyi korunmuş olmasının nedeni de oksijenle hiç temas halinde olmadan sulu bir çamurun içinde kalmış olması. Buradan da E seçeneğindeki yargıya ulaşıyoruz. Araştırmacılar mızrakların ağırlık merkezinin ciritle aynı olduğunu, buradan da mızrak yapımında nesnelerin ağırlık dengesine önem verilmiştir. Bu, bu çıkarılır. Çıkarılamayacak olan D seçeneğinde verilmiştir. Avcılıkta kullanılan eşyalar Avrupa'da madenlerde saklanmaktadır. Bundan bahsedilmiyor parçada. E, cevap D'dir. Bu parçadan gösterge ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine kesinlikle ulaşılamaz deniliyor soruda. Biz parçaya dönüyoruz ve e, parçadan tespit ediyoruz. Sözcüğün en geniş anlamıyla gösterge bir başka şeyin yerini alabilmesini sağlayan özellikleri taşıdığından buradan A seçeneğine ulaşılır. Bir nesne, olgu, varlık belirtebilen, belirtebilen bir ögedir. Algılanabilir nitelik taşıyan bu öge bir, bir tür uyarandır ifadesinden işitsel ya da görsel bir işaret niteliği algılamadan bunu anlıyoruz. Bununla beraber zihindeki imgesi bir başka uyaranın imgesine bağlı olduğundan onu çağrıştırır. Buradan nedir? Zihinlerde ortak bir anlam oluşturduğu, aynı zamanda karşıladığı kavramın güçlü bir ilgisinin olduğu bu, e, örnekten de bu anlaşılıyor. Bu anlamda yerdeki su birikintisi yağmur yağdığının, çatık kaşlar, kızgınlığın, masa sözcüğü bir nesnenin göstergesi sayılır. E, buradan da karşıladığı kavramın güçlü bir ilgi var. E, dolayısıyla burada değerli öğrenciler kesinlikle ulaşılamayacak olan e, E seçeneğinde verilmiştir. Bazı iletişim sorunlarını ortadan kaldırdığı bundan bahsedilmiyor. Cevap E'dir.
Bu parçadan İskenderiyeli Yunan şair Konstantinos Kavafis ile ilgili kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya dönelim. Hangisi kesin olarak çıkarılır? Hangi sanatçıyla yemek yemek istersin diye sorsa, e, sorsalar İskenderiyeli Yunan şair e, Konstantinos Kavafis'in adını verirdim. Birçok nedenden ötürü onu seç onu seçerdim ama en çok da en fazla çevrilen şairlerden biri olduğunu ona söylediğimde e, vereceği tepkiyi görmek istediğimden. Altısı son birkaç yılda olmak üzere şu anda on beşten fazla İngilizce çevirisi olması bir yana Yunanistan'dan Ekvador'a kadar birçok ülkede, ülkeden çok sayıda şair ondan etkilenmiştir. Şair az konuşulan bir dilde yazmasına rağmen küresel çapta bir cazibeye ulaşmıştır ifadesinden değerli, değerli öğrenciler kesin olarak söylenecek olan e, D'de verilmiştir. Farklı uluslardan sanatçıları etkilediği, dolayısıyla cevap D'dir. Diğerleri yaşadığı dönemin en büyük şairi kabul edildi, bu değil. Şairlerinin birçok, şiirlerin birçok farklı dile çevrildiği, e, bu da değildir. Farklı uluslardan sanatçıları etkilediğidir. Esas cevap D'dir diyoruz. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir deniliyor. Parçayı okuyalım. Ee, baharın gelişiyle birlikte en sık karşılaştığımız rahatsızlıklardan biri de alerji. Alerji yiyecek, koku, toz gibi maddeler karşısında bağışıklık sisteminin bir hastalık tehlikesi varmış gibi tepki vermesi durumudur. Vücudumuz yararlı mikroplarla yaşamayı unuttuğu için onlara karşı aşırı duyarlılık göstermekte. Bu da alerji olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle erken yaşlarda e, farklı türde mikroplarla karşılaşmak, güçlü bir güçlü ve düzgün işleyen bir bağışıklık sistemi inşa etmede önemli rol oynamaktadır. Hemen bahar aylarında sık görülen hastalık alerjidir. Ee, bahar aylarında olmayabilir, başka şeyden de olabilir. Mesela alerji yiyecek içecekten de olabiliyor. Yararlı mikroplar mevsimsel rahatsızlıkları yok etmektedir. Mevsimsel rahatsızlıkları. Bu da çıkarılamaz kesin olarak değerli öğrenciler. Alerji vücudun zararlı maddelere verdiği bir tepkidir. Bu da zararlı madde değil. Bunların birçoğu mesela koku zararlı olmayabilir. Kişiye göre zararlı olabilir. Sonra dersinde genç yaşlarda geçirilen hastalıklar vücudun direncini artırmaktadır. Bu da kesin olarak çıkarılamaz. Burada kesin olarak çıkarılacak olan E seçeneğinde verilmiştir. O da bağışıklık sistemi hastalığa verilen tepki üzerinde etkilidir. Burada cevap E'dir diyoruz. Kesin olarak çıkarılacak olan e, olarak cevap E'dir diyoruz ve diğer sorunun çözümüne geçiyoruz.
Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Hemen biz e, parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Atletizm branşlarından seçilen sporcular arasında yapılan bir ankette bu sporculardan yüzde altmışı son altı ayda doping yaptığını kabul ederken yüzde yetmiş beşi dopingin vücuda zarar verdiğini kabul ediyor. E, sporcuların çoğu dopingin etik kurallara ve centilmenliğe aykırı olduğunu biliyor ama spordan kısa süreli, uzun süreli ya da ömür boyu men edilme gibi risklere karşın dopingten vazgeçmiyor. Ayrıca sporcu doping yapsa bile bu durum bazen yapılan testlerle tespit edilemeyebiliyor. Bugüne kadar en çok doping vakası ise iki bin sekizin sekiz Pekin Olimpiyatlarında kaydedildi. iki bin sekiz yüz on beş örnekten yirmi altısında doping tespit edildi. Bunlar içinde en çok doping yapan sporcular ise halter branşında yer aldı. Hemen kesin olarak çıkarılacak, e, ulaşılabilecek olan bilgi nerede verilmiş? Dopingten en çok ceza alan sporcular atletizm. Hayır, en çok denilmiyor. Pekin Olimpiyatlarında en çok. Doping sağlayan e, maddelerin kullanımı en çok halter sporunda işe yaramaktadır. Bu da çıkarılamaz. Bundan bahsedilmiyor değerli öğrenciler. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında dopingle ilgili e, kriterler daha sıkı uygulanmıştır. Hayır, öyle bir durumdan bahsedilmiyor. Dopingle ilgili verilen cezalar doping eylemini engelleme gücünü gücünde değildir diyor E'de. Bu da değildir. Burada E seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap. Doping testleri vakaların tespitinde her zaman kesin sonuç vermemektedir. Evet, onu da nereden anlıyoruz? Bakın burada e, iki cümleden bunu kesin, kesin olarak anlıyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Bu parçada anlatılanlardan aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir deniliyor. Hemen parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Son verilere göre kanser görülme sıklığında artış devam ediyor. Kansere bağlı ölümlerdeki artışta yavaşlama olması ise sevindirici. Bununla beraber kanser tedavisinin ülkelerin sağlık sistemine yükü hızla artıyor. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Sağlık sisteminde meydana gelen aksamalar nedeniyle kansere yakalanma oranlarında beklenen düşüş, aksamalardan bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Burada e, kanser tedavisi ülkelerin sağlık e, sistemi yükü hızla artıyor deniliyor. E, ölümcül bir hastalık olan kanserin tedavisi hastanelerdeki imkanların yetersizliğinden dolayı gittikçe zorlaşmak. Bundan da bahsedilmiyor. Kanser vakalarında önceki dönemlere göre artış yaşanırken E, tedavisi gerçekleşen kişilerin sayısında azalma görülmektedir. Bu da e, değildir. Ülkelerin sağlık sistemleri kanser hastalarının sayısı azalsa da tedavisi hayli güç olan e, bu hastalık nedeniyle işlevini yerine getirememektedir. Bu da değildir değerli öğrenciler. Burada e, nedir? B seçeneğindedir cevap. B seçeneğindeki cümle kanserden kaynaklı ölümlerin oranındaki düşüşe karşın. Evet, burada ne diyor? Kanser görülme sıklığında artış devam ediyor. Kansere bağlı ölümlerdeki artış yavaşlıyor diyor. Düşüşe karşın bu hastalığa yakalanan kişi sayısı her geçen gün artmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Kesin olarak ulaşılacak bilgi B'de verilmiştir. Bu parçadan Osmanlı dönemi ile ilgili aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılabilir deniliyor soruda. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Osmanlı kent sakinlerinin bir evden bekledikleri imparatorluğun neresine giderseniz gidin aynıydı. on dokuzuncu yüzyıla gelene kadar gayrimüslimlerin ev kültürleri de Müslümanlarınkinden farklı değildi. Parası yetenler yörenin üslubuna uygun güzel evler yaptırırlardı. Ayrıca Müslümanlarla gayrimüslimlerin birbirlerine ev sattığı da çok görülürdü. Dışarıya kapalı bir yerleşim anlayışının olmaması, e, her iki tarafın ev kültürlerinin böyle benzeşmesinde önemli rol oynamaktaydı. Öte yandan işlevlerin benzeşmesi, biçimlerin benzeşmesine yol açmamıştı. İklim koşulları, çevreden elde edilebilen malzemeler ve en başta da mimarlık gelenekleri farklılığa neden olabilen etmenlerdendi. Hemen ev e, tiplerindeki farklılık evin işleviyle ilgili beklentilerden kaynaklanmaktadır. Bundan evin işleriyle ilgili beklentilerden kaynaklandığı yazmıyor. on dokuzuncu yüzyıldan sonra evler modern ihtiyaçlara uygun inşa edilmiştir. Bundan bahsedilmiyor. Yöresel etkenler tek tip konut yapısının tek tip konuttan da bahsedilmiyor. E, maddi olanaklar arttıkça evlerin boyutlarında değişiklik meydana gelmiştir. Bundan da bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Burada A seçeneğinde farklı dinlere mensup olan insanlar arasında ticari ilişkiler vardır. E, bu kesin olarak çıkarılabilir. Nereden çıkarılabilir? Buradaki altını çizmiş olduğumuz kısımdan çıkarılabilir. E, dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Cevap A'dır diyoruz. Bu parçada söz edilen bakteri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılamaz? Hemen parçaya dönüyoruz. Dünya nüfusunun üçte biri ile yarısı arasında bir kesim Helicobacter pylori adlı bir bakteriyi taşıyor. Son yıllara kadar kimsenin haberi olmayan bu bakteri hemen hemen tüm gastrit, ülser ve bazı mide kanseri vakalarının ardında yatan sebeptir ifadesinden B seçeneğine ulaşıyoruz.
Ee, onlarca yıl çektikleri mide rahatsızlığının bu bakteriden kaynaklandığından habersiz sayısı, e, habersiz sayısız kişi pek de hayrını görmedikleri asit önleyici ilaçlara bel bağlıyor ve tıptan bütünüyle umut kesip geleneksel ilaçlara yöneliyor ifadesinden de e, farklı tedavi yollarıyla etkisi giderilmeye çalışılmıştır ifade yargısına ulaşırız. Bunun önemli nedenlerinden biri kimi doktor, e, biri kimi tıp doktorunun da dahil olduğu geniş bir kitlenin hakkında yayımlanan iki bine yakın makaleye rağmen bu bakteriden habersiz oluşu ifadesinden de hem A seçeneğindeki yargıya hem de C seçeneğindeki yargıya ulaşırız. Burada kesin olarak ulaşılamayacak olan yargı E seçeneğinde verilmiştir. Kanser vakalarının görülme sıklığını artırmıştır. Bundan bahsedilmiyor. Do- doğru cevap E seçeneğidir.